Kumarın zararları.
Kosova'da yürütülen etnik temizlik. Kosova'nın içinde bulunduğu bölge bin dokuz yüz on ikideki Balkan Savaşı'na kadar Osmanlı egemenliği altındaydı ve halkının çoğunluğu Müslümanlardan oluşuyordu.
Günümüzde kumar tüm dünyada oldukça yaygın olan, hatta birçok kişi için bir tür eğlence sayılan bir sektör haline gelmiştir. İnsanlar kumara çok büyük miktarlarda paralar harcamaktadırlar.
Osmanlı hakimiyetinin sona ermesinden sonra bölge halkları bu mirası devam ettirmişlerdi.
Öyle ki sırf zevk için yapılan bu para tüketimi birçok muhtaç insanın refaha kavuşmasına yetecek boyutlardadır.
Soğuk Savaş'ın bitiminden sonra dünya üzerinde yeni bir dönem başladı.
Oysa kumarın insanlara ne kadar büyük zararlar verdiğini her gün gazetelerde ve televizyonlarda görmek mümkündür.
Özellikle de Balkanlarda rejim ve harita değişiklikleri yaşandı. Osmanlı'nın mirasını devam ettiren kuşak da bu değişimin tam merkezinde yer aldı.
Kumar borcu yüzünden intihar eden, her şeyini kaybettiği için ailesi dağılan ve Kosova'da yaşananlar bunun bir sonucudur.
Bosna'da ve senelerce uğraşıp kazandığı mal varlığını birkaç saat içinde tamamen kaybedip bunalıma giren, bundan dolayı gözünü kırpmadan cinayet işleyebilen insanların haberleri her gün karşımıza çıkar.
Kendi döneminde bir denge unsuru olan Osmanlı Devleti'nin tarih sahnesinden çekilmesinden sonra ortaya çıkan boşluğu dünya savaşları ve kurulan yeni devletler dolduramadı ve yaşanan çatışmalar bu boşluğun bir göstergesi oldu.
Yıkılan ailelerin, parçalanmış evliliklerin, haksız yolla kazanılan paraların üzerine bina edilen bu sektör, ahlaki dejenerasyonun çok önemli bir örneğidir. Toplumsal yapıya ve aile ilişkilerine son derece zararlı olmasına rağmen kumarın bu şekilde teşvik edilmesi ise şaşırtıcıdır. Bunun ticaretini yaparak para kazanmaya çalışmak, kumarı meşru bir fiil olarak kabul etmek ise kuşkusuz son derece büyük bir vicdansızlıktır. Tüm bu zararları görmezlikten gelerek böyle çirkin ve haram bir fiilin yayılmasına izin verenler, kendileri de kumardan zarar gördüklerinde ne kadar büyük bir hata yaptıklarını anlarlar. Ama onlar böyle bir olayla karşılaşana kadar pek çok insanı, hatta toplumları karanlığa sürüklemiş olurlar. Böyle bir vicdansızlığın köklü olarak ortadan kaldırılması ise Allah'ın emrettiği Kur'an ahlakına uymaktır. Allah Kur'an'da kumarı şeytan işi bir pislik olarak tanıtmış ve insanları bundan uzak durmaya çağırmıştır. Kovulmuş şeytandan Allah'a sığınırım. Ey iman edenler! İçki, kumar, dikili taşlar ve fal okları ancak şeytanın işlerinden olan pisliklerdir. Öyleyse bunlardan kaçının. Umulur ki kurtuluşa erersiniz. Gerçekten şeytan, içki ve kumarla aranıza düşmanlık ve kin düşürmek, sizi Allah'ı anmaktan ve namazdan alıkoymak ister. Artık vazgeçtiniz değil mi? Maide suresi doksan doksan bir. İmanlı ve vicdanlı insanlara düşen görevde kumarın insan ve toplum yaşamına getirdiği zararları gözler önüne sermek, insanları bu pislikten kaçınmaya davet etmektir.